Zamanı nasıl ölçmeye başladık? İlk takvim ne zaman ortaya çıktı? İnsanlar binlerce yıl önce gökyüzünü gözlemlemeye başladı. Güneşin doğuşu, ayın evreleri, mevsim döngüleri. Tüm bunlar zamanı anlamlandırmak için ipuçlarıydı. Bilinen en eski takvimlerden biri milattan önce beş bin yılında Mısırlılar tarafından geliştirildi. Güneşin hareketlerine göre hazırlanmıştı ve üç yüz altmış beş günü içeriyordu. Nil Nehri'nin taşma dönemleriyle uyumlu olması tarımı planlamalarını sağladı. Ama işin ilginci şu, Mayalar, Çinliler ve Sümerler de tamamen farklı yöntemlerle kendi takvimlerini oluşturdular. Her biri gökyüzünü okuyarak zamanın ritmini yakalamaya çalıştı. Bugün kullandığımız Gregoryan takvim ise bin beş yüz seksen ikide Papa on üçüncü Gregorius tarafından düzenlendi. Ama unutma, bu sistem bile doğadan öğrendiklerimizin bir ürünü. Pina, geçmişi öğrenmek, geleceği anlamaktır. Bir dakika tarihin kapısını aralar.